Tamam, tamam. Lütfen herkes beni bir dinlesin. Maalesef komşularımızdan biri vefat etti.
Neden? Ne oldu?
Bu yüzden müziği kesmemiz gerekiyor. Lütfen anlayışlı olun. Tamam mı?
Allah mekanını cennet etsin.
İyi de böyle mutlu bir günde ölüm haberini neden verdiniz?
Özür dilerim ama ölen evimizin tam karşısında oturuyor. İnsaniyet bunu gerektirir.
Evinin karşısında kim oturuyordu Arif?
Evimizin karşısında Murat Ali ile karısı oturuyordu. Maalesef daha çok gençti.
Allah günahlarını affetsin ama düğünü durdurup ölüm haberi vermek iyi olmadı. Feyzullah, sen de bir şeyler söyler misin lütfen?
Ben bilmiyorum ki. Ne yapalım?
İskender, kendine gel.
İskender?
Oğlum kendine gel.
İskender.
Nereye gidiyorsun?
Oğlum ne oldu?
Oğlum dur. Dur İskender, kendine gel, yapma.
Neyin var İskender? Söylesene.
Ne yapıyorsun?
İskender.
Evladım bizi dinle, yapma.
İskender.
Feyzullah abi, lütfen üzülme. Navaz peşinden gitti. Onu mutlaka geri getirecektir.
Damat geri dönse ne olacak ki? Bu yaptığı kesinlikle affedilemez. Madem evlenmek gibi bir niyeti yoktu, neden onu zorlayıp kızın hayatını mahvettin?
Bence aslında babası da kızın hayatını mahvetti.
Kimse onu zorlamadı. Bunu nasıl açıklarım bilemiyorum. Bizi bu evliliğe zorlayan benim oğlum oldu.
Damadın akıl sağlığı bozukmuş, doğru mu? Öyle görünüyor ki Feyzullah, seni yanıltan parası olmuş. Çocuğun ruh sağlığı yerinde mi değil mi bakmalıydın.
Benim oğlum deli değil.
İskender.
İskender! İskender!
İskender evladım, sakin ol.
İskender! İskender!
Tamam dur, sakin ol. Kendine gel. Dur İskender. İskender lütfen. Sana ne oldu böyle oğlum? Ne yapıyorsun sen? Aklını mı kaçırdın?
Baba, onu duymadın mı? Zeynep'in öldüğünü söyledi. Zeynep öldü ve bu benim sonum baba. Evet, ben delirdim baba. Çünkü Zeynep öldü. Baba, Zeynep bizim ayrıldığımız zaman ölmedi. Ben tekrar karşısına çıktığım için öldü. Baba, ben o kadar kötü müyüm? Benim aşkım bu kadar zehirli mi? <laughs>
İskender! İskender!
Bırakın onu. Bırakın onu gitsin.
Bizi bırakıp gittin ha? Anneni bitmek bilmeyecek bir acıyla bıraktın kızım. Sonsuza dek huzur içinde uyu. Zeynep kızım, Zeynep. <laughs> Zeynep. Zeynep kızım.
Tamam, tamam. Anne.
Ay, ay benim kızım zavallım.
Tamam anne. Ne olur.
Kızım acılarıyla birlikte gitti.
Ne olur topla kendini. Yapma anne. Ne olur topla kendini. Sakin ol anne, ne olur.
Murat, güçlü ol. Kalk. Evrak işlerini halletmeliyiz. Zeynep'i eve götürmeliyiz.
Güçlü olmak zorundayım Ekrem abi. Ama bu acı hiç geçmeyecek. Sakın merak etme. Bana düşen neyse yapacağım. Siz lütfen İslam'ın yanına gidin.
Ahmet, Ahmet, o daha çok küçük. İslam'la baş edemez o, hayır.
Oraya nasıl gidelim? Önce Zeynep'i eve götürelim.
Zeynep gitti.
İslam'ın yanına git. Zeynep için ağlaması gerekenler kalsın.
Ay Zeynep, Zeynep, ah Zeynep'im, kızım.
Anne sakin ol anne. Anne ne olur anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.